Sayın Cumhurbaşkanımızın bizim stadımızda ve oynadığı zamanlar var. Süleyman abiyle beraber olduğu zamanlar var. Hep beraber olduğumuz zamanlar var. Lisanslı sporcu olduğu zamanlar var. Onunla alakalı bir gazete yaptık. Tarihte inşallah şey olsun diye efendim. İnşallah hoşunuza gitmiştir.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Evet, şu anda ekranları başında bizi izleyen, hatta hatta dünyada şu anda Vodafone takipçileri de bizleri izliyor, takip ediyor. Dolayısıyla Beşiktaş Vodafone Arena Stadyumu'nun tüm spor camiamıza, futbol severlere, milletimize hayırlı olsun diyor. Bu dua ve temenniyle kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Quaresma. Quaresma arka direğe, bir kafa ve top ağlarda gol. Beşiktaş Almeida ile bir sıfır öne geçiyor. kırk beşinci dakika. Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır Almeida.
İşte ilk yarının